Tamamdır. Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm, hayırlı akşamlar diliyoruz. Hani aklınıza gelir, yakışıklı genç kardeşimiz YouTube kanalına atmıştık. Adıyaman'dan gelen Muhammet kardeşimiz diye. Evet, şu an Muhammet kardeşimizin yanındayız. Adıyaman neresi?
Yelkovan Köyü. Adıyaman Kahta Yelkovan Köyü.
Yelkovan köyündeyiz.
Evet.
Ee, Malatya'da seanslarımızı bitirdik. Sabahtan beri dedi abi ille gel.
Bir çay, bir yemeği.
Bir çayımızı iç, bir yemeğimizi ye.
Evet.
Ayıp söylemesi.
Allah razı olsun.
Kıramadık, davete icabet lazımdı. Ee, evet Muhammet kardeşim, o günden bugüne hayatında neler değişti?
Vallahi hayatımda çok şeyler değişti gerçekten. Ee, Allah razı olsun Bünyamin Hoca'dan. O, o günden bugüne zaten yaklaşık bir buçuk, iki ay oldu bence.
İki ay oldu, evet, video da atmıştık zaten.
Evet. Evet. E, çok faydasını gördüm. Gerçekten Allah var. Ee, Allah ondan razı olsun. Kendisi de yanımda beni kırmadı.
Cümlemize.
Ee, yanıma geldi, bir yemeğimi yedi, çayımı içti. Çok teşekkür ediyorum.
Ziyade olsun.
Ee, herkese tavsiye ediyorum Bünyamin Hoca'yı.
Ee,
Ee, gerçekten çok emek veren bir insan. Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinize şifalar versin inşallah.
amin amin. Ve bu arada ameliyatlıydı kendi.
Evet, ameliyatlıydım.
İlk fotoğrafını attığında ben bunu on beş gün almadım. on beş gün boyunca bu abi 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 illa beni al <laughs> demişti.
Evet, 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 evet.
En son kilise geldi, otelde kaldı ve öyle almıştık.
Evet. Evet.
Çok şükür Rabbimize e, şifalar versin e, tüm hastalarımıza.
Amin inşallah. Amin, amin, amin inşallah.
E, arkadaşlar biz elimizden geldiğince iyisini yapmaya çalışıyoruz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Nacizane bazen hatalarımız olabilir, eksiğimiz olabilir. E, onu da sonradan da geri toparlamaya çalışabiliyoruz. Kimse yüzüstü bırakmıyoruz. Efendime söyleyeyim. E, cümleten buradan Adıyaman'dan, Kah, Kahta'dan <laughs> selamlar olsun.
Kahta'ya.